Kurucu aklının izni olmadan PKK'da hiç kimse bir adım atamaz. Meseleyi başka noktaya getirmeye çalışanlara kısa bir küçük bir örnek vereyim. Denemesi bedava. Apo'nun yanına bir avukat bir de telefon koyun. Denemesi bedava.
Yani efendim?
Yani Apo vazgeçmez mi diyorsunuz bu işten?
Apo'nun yanına bir telefon ve bir avukat koyun. Kandil'dekilerin, Avrupa'dakilerin ve Suriye'dekilerin zaten Türkiye'de bir yani terörist açısından bir etkinliği yok. Nasıl hizaya gireceklerini görürsün.
Soru.